Elite Magazine gündemine hoş geldiniz. Yine en çarpıcı gelişmelerle karşınızdayız. Bugün de skandallar, sürprizler ve yıldızların bilinmeyenleriyle dolu. Videoya başlamadan önce kanala abone olup bizi desteklemeyi ihmal etmeyin. Daha güçlü bir Elite Magazine için desteğiniz çok değerli. Şimdi koltuklarınıza yaslanın çünkü Elite Magazine gündemi başlıyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. Uzun süredir izleyiciyle buluşan ve Osmanlı Devleti'nin kuruluş yıllarını konu alan Kuruluş Osman dizisinde beklenmedik bir gelişme yaşandı. altı sezondur Osman Bey karakterine hayat veren Burak Özçivit'in dizinin yapımcısı Mehmet Bozdağ'ı ve dizinin resmi sosyal medya hesabını takipten çıkması kulisleri hareketlendirdi. Bu hamle sonrası ünlü oyuncunun diziden ayrılıp ayrılmadığı yönündeki sorular gündeme geldi.
Konuya dair kulis bilgileriyle tanınan Birsen Altuntaş'ın haberine göre, Özçivit'in yedinci sezonda da projede yer alması planlanıyordu. Ancak tarafların bölüm başı ücret konusunda anlaşma sağlayamadığı öğrenildi. Ünlü oyuncunun talep ettiği ücretin yapım şirketi tarafından kabul edilmemesi üzerine Burak Özçivit'in projeden çekilme kararı aldığı iddia edildi. Bu gelişmeyle birlikte Kuruluş Osman'da önemli bir değişim sürecinin kapısı aralandı.
Burak Özçivit'in ayrılığıyla birlikte dizide zaman atlaması yaşanacağı, yeni dönemde Osman Bey'in oğlu Orhan Bey'in hikayesine odaklanılacağı konuşuluyor. Daha önce bu karakteri canlandıran Emre Bey'in yerine kimin geçeceği ise henüz netlik kazanmadı. Yapım şirketinin yeni sezon için hem televizyon hem dijital platformlar adına projeler hazırladığı, bu kapsamda Mert Yazıcıoğlu, Murat Ünalmış ve İbrahim Çelikkol gibi isimlerle temasta olduğu öne sürüldü.
Kuruluş Osman, bugüne kadar yayınlandığı günlerde reytinglerde zirveye oynamayı sürdürürken, Burak Özçivit'in diziden ayrılması hem yapım ekibi hem de izleyici cephesinde büyük bir merak ve belirsizlik yarattı. Şu ana kadar ne yapım şirketinden ne de Burak Özçivit cephesinden resmi bir açıklama yapılmış değil.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
Türk pop müziğinin sevilen ismi Serdar Ortaç'tan yine hem duygulandıran hem de düşündüren açıklamalar geldi. Uzun süredir multiple skleroz hastalığıyla mücadele eden Ortaç, bu kez geleceğe dair sözleriyle gündemde. Yıllardır süren rahatsızlığı hakkında zaman zaman kamuoyuna bilgi veren sanatçı, bu defa ömrüne dair yaptığı değerlendirmeyle hayranlarını endişelendirdi.
Ömrüm ya on yıl ya da on beş yıl kaldı. Belki de hiç kalmadı. Zaten ne çoluk var ne çuk diyerek içinde bulunduğu ruh halini açıkça ifade eden Serdar Ortaç, miras konusuna da değindi. Ünlü sanatçı hayatının geri kalanında kendisine eşlik eden tek şeyin çalışanları olduğunu söyledi. Fazla param yok. Bir evim var. Onu da çalışanlarıma bıraktım. Ne çocuk var ne büyük bir servet. O ev onların olsun. Zaten kalan zamanım belli değil. Sözleriyle hem mütevazı hem de buruk bir tablo çizdi.
Bir dönem sahnelerin neşeli yüzü, dillere pelesenk olmuş, Karabiberim, Dansöz, Poşet, Ayrılmam gibi hit şarkıların sahibi olan Serdar Ortaç, son yıllarda sık sık sağlık sorunları ve ekonomik sıkıntılarıyla gündeme geliyor. Özellikle yürüme zorluğu yaşadığı dönemlerde sevenlerini oldukça üzmüştü. Ancak geçtiğimiz haftalarda Harbiye Açık Hava'da verdiği konserde yeniden yürüyebildiğini ve hatta bisiklete binebildiğini söyleyerek umut vermişti.
Tüm bu gelgitlerin arasında bugün yaptığı son açıklama, sanatçının yaşamla kurduğu bağın ne denli dalgalı olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Serdar Ortaç'ın hem sağlık durumu hem de hayatına dair sözleri, onu yıllardır severek izleyen milyonlarca insanı derinden etkiledi. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
Oyuncu dünyasında dikkat çeken gelişme. Ayşe Barım'ın kurucusu olduğu I D İletişim'de başlayan çözülme, iddiaların ötesine geçerek gerçeklik kazandı. Gezi Parkı protestolarına dair yönlendirme suçlamasıyla tutuklu bulunan Barım hakkındaki dava sürerken, şirketin yıldız isimleri birer birer sessizce yollarını ayırıyor.
Pınar Deniz, Instagram hesabından I D iletişim etiketini kaldırdıktan kısa bir süre sonra yeni menajeri Ahmet Koraltürk'ü profiline ekledi. Böylece ayrılık söylentileri doğrulanmış oldu. Daha önce de Hazal Kaya ve Ali Atay'ın I D İletişim'in internet sitesinden isimlerinin kaldırılması dikkat çekmişti. Fahriye Evcen ve Bergüzar Korel'in de sosyal medya hesaplarından I D İletişim bağlantısını kaldırmaları kulislerde ajansın dağılmaya başladığı yorumlarına neden olmuştu.
Ayşe Barım, Ocak ayında tutuklanmıştı. Gezi sürecinde Osman Kavala ve Mehmet Ali Alabora gibi isimlerle temas kurduğu, sanatçıları eylemlere yönlendirdiği iddiasıyla hakkında otuz yıla kadar hapis cezası isteniyor. Kalp ve beyin rahatsızlıklarını gerekçe göstererek tahliye talebinde bulunan Barım'ın talebi reddedildi. Adli tıpa sevk edilen Barım'ın tutukluluğu hala devam ediyor.
yedi Temmuz'da ilk kez hakim karşısına çıkan Barım, gözyaşlarını tutamadı. Yaşam hakkımı adaletiniz ve vicdanınıza bırakıyorum sözleriyle salondakileri duygulandırdı. Davaya Ekim ayının ilk günlerinde devam edilecek.
Pınar Deniz'in bu hamlesiyle birlikte diğer isimlerin de benzer adımlar atması bekleniyor. Şimdilik sessizliklerini koruyan ünlü oyuncuların hangi yolu seçeceği ise merak konusu.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
Netizens' Choice Magazine'in iki bin yirmi beş yılı listesinde Türk oyuncular büyük bir başarıya imza attı. Milyonların katılımıyla belirlenen Yaşayan En Güzel Kadın unvanı Kızılcık Şerbeti dizisinin yıldızı Sıla Türkoğlu'nun oldu. Taylor Swift, Jisoo ve Scarlett Johansson gibi dünyaca ünlü isimleri geride bırakan Türkoğlu, liste tarihinde zirveye ulaşan ilk Türk kadın olarak kayıtlara geçti. Genç ve parlayan diğer yıldız Yağmur Yüksel ise ikinci sırada yer aldı.
Dünya genelinde milyonlarca kişinin oy kullandığı Netizens' Choice Magazine'in büyük merakla beklenen Yaşayan En Güzel Kadınlar listesi sonunda açıklandı. Bu yıl güzellik yarışmasında Türk kadınları adeta görkemli bir varlık gösterdi. Dört ay süren ve küresel çapta yoğun ilginin yaşandığı oylamada sadece fiziksel güzellik değil, etki gücü, zarafet, karizma ve sahnedeki duruş gibi birçok kriterde dikkatle değerlendirildi. Katılımcılar güzelliğiyle olduğu kadar duruşuyla da milyonların kalbini kazanan isimlere oy verdi. Halkın seçimiyle oluşan listede genç oyuncu Yağmur Yüksel ikinci sırada yer alarak önemli bir başarı elde etti.
Sıla Türkoğlu, Netizens' Choice tarihine zirvede yer alan ilk Türk kadın olarak geçti. iki bin yirmi dört yılında listeye hızlı bir giriş yapan oyuncu, bu yılda halkın oylarıyla birinciliği tekrar kazandı. Taylor Swift, Kim Kardashian, Scarlett Johansson ve Jisoo gibi dünya yıldızlarını geride bırakan Türkoğlu, doğal güzelliği ve zarafetiyle birlikte uluslararası alanda büyüyen popülaritesiyle geniş bir hayran kitlesine ulaştı.
Listede yer alan isimler sadece kırmızı halının gözdesi olmakla kalmadı, aynı zamanda topluma ilham veren duruşları, özgün tarzları ve samimi kişilikleriyle de ön plana çıktı. Oylama süresince dünya çapında hayranlar büyük bir ilgi gösterdi. Özellikle Türk takipçilerin sosyal medyada sağladığı destek dikkat çekti.
Bu özel başarı sadece bir liste sıralaması olmaktan öteye geçti. Netizens' Choice Magazine, listede yer alan kadınları New York'un Times Meydanı'nda dev dijital ekranlarda kutlama planları yapıyor. Özel editoryal içerikler ve sahne arkası röportajlarla bu önemli anı taçlandıracak. iki bin yirmi beş yılı edisyonu, güzellik algısının değişen ölçütlerini ve dünya genelindeki hayran topluluklarının kültürel ikonlar üzerindeki etkisini gözler önüne seriyor.
Magazin tarafından yapılan açıklamaya göre, önümüzdeki günlerde listede yer alan kadınlarla gerçekleştirilecek özel söyleşiler ve fotoğraf çekimleri kamuoyuyla paylaşılacak. Sıla Türkoğlu'nun bu başarısı, Türkiye adına önemli bir kültürel temsil niteliği taşıyor. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. Serdar Dursun'un doğumhanedeki hali sosyal medyada gündem oldu. İran Ligi ekiplerinden Persepolis'te forma giyen tecrübeli futbolcu, ikinci kez baba olmanın heyecanını yaşarken doğumhane görüntüsüyle adından söz ettirdi.
Bir dönem Süper Lig'in köklü kulüplerinden Fenerbahçe'de de top koşturan Almanya doğumlu Serdar Dursun, kariyerinde önemli dönemeçler yaşadı. Fenerbahçe'de yeterince şans bulamadığını düşünen Dursun, eski teknik direktörü İsmail Kartal'ın çalıştırdığı Persepolis'e transfer olmuştu. Yeni sezon kampına da katılan Dursun, bu kez sahadaki performansıyla değil, hastane odasındaki halleriyle gündeme geldi.
İkinci çocuklarını kucaklarına alan Yasemin ve Serdar Dursun çifti, doğum anlarını sosyal medyada paylaşınca ilginç bir detay dikkat çekti. Doğum sırasında yaşadığı yoğun heyecan nedeniyle bayılan Serdar Dursun'un yerde yattığı an, eşi Yasemin Dursun'un Instagram hesabından "Ne zaman bayıldı, ben rahatladım" notuyla paylaşıldı. Fotoğraf kısa sürede büyük ilgi gördü.
Eymen adlı bir oğulları bulunan çiftin bu kez bir kız çocukları oldu. Minik Elanur'un dünyaya gelişiyle birlikte ailelerine yeni bir neşe katıldı. Yasemin Dursun'un sonu sürprizli ifadeleriyle yaptığı paylaşımın son karesinde yerde yatan Serdar Dursun'un görüntüsü sosyal medyada hem gülümsetti hem de çokça konuşuldu.
Saha içindeki hırslı oyun tarzı ve unutulmaz gol sevinçleriyle taraftarların sevgisini kazanan Serdar Dursun, bu kez babalık heyecanı karşısında ayakta kalamadı. Hem futbolcu kimliğiyle hem de özel hayatındaki sempatik tavırlarıyla öne çıkan Dursun'un bu anı futbol camiasının da dikkatinden kaçmadı. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
Ünlü komedyen ve televizyon yıldızı Ellen DeGeneres, Amerika Birleşik Devletleri'nden İngiltere'ye taşınma kararının ardındaki gerekçeyi ilk kez açık açık dile getirdi. DeGeneres, bu kararı Donald Trump'ın yeniden seçilme ihtimaliyle birlikte aldığını ve Amerika'da yaşamanın artık kendisi için güvenli ya da huzurlu olmadığını söyledi. İngiltere'nin Cheltenham kentindeki Everyman Tiyatrosu'nda sahneye çıkan DeGeneres, uzun süredir gözlerden uzak kaldığı kamuoyuna ilk kez seslendi.
Moderatör Richard Bacon'ın taşınmanızda Trump etkili oldu mu sorusuna ise hiç tereddüt etmeden evet yanıtını verdi. Seçimden bir gün önce Birleşik Krallık'a geldiklerini belirten DeGeneres, sabahına ağlayan emojilerle dolu mesajlarla uyandıklarını ve seçildi, biz artık burada kalıyoruz dediklerini anlattı. Talk show kariyerinin sona ermesi ve son A B D turnesinin ardından eşi Portia de Rossi ile birlikte Cotswolds bölgesinde bir ev tutan DeGeneres'in bu kararı geçici olarak algılanmıştı. Ancak dönemin sektör kaynakları bu taşınmanın kalıcı olduğunu, DeGeneres'in Amerika'ya dönmeyeceğini ve bu kararın temelinde Trump yönetiminin olduğunu ileri sürmüştü. Ellen DeGeneres ise o günlerde bu iddiaları ne doğrulamış ne de yalanlamıştı. Sahnedeki konuşmasında buradaki yaşam çok daha temiz, insanlar nazik, hayvanlara yaklaşım çok daha insanca, bu ülkeye bayıldım ifadelerini kullandı. Amerika'da L G B T Q plus haklarının tehdit altında olduğunu da vurgulayan DeGeneres, Baptist Kilisesi'nin eşcinsel evlilikleri geri almaya çalıştığını belirtti. Bu durumun kendilerini endişelendirdiğini, hatta eşiyle Birleşik Krallık'ta yeniden evlenmeyi düşündüklerini dile getirdi. Sözlerinin devamında, "Keşke insanların kendileri olmaktan korkmadığı bir dünyada yaşasaydık. Farklılıkların kabul gördüğü bir toplumda yaşamak isterdim ama henüz oraya ulaşamadık" diyerek hem bir özlem hem de bir eleştiri dile getirdi. DeGeneres, etkinlikte son döneminde skandallarla anılan Gündüz Kuşağı programı Ellen hakkında da konuştu. Eski çalışanlarının toksik çalışma ortamı iddialarıyla sarsılan program, düşen reytinglerin ardından ekranlara veda etmişti. İç soruşturma sonrası üç yönetici görevden alınmış, DeGeneres ise hem personelinden hem izleyicisinden özür dilemişti. Ancak bu özür bile programı kurtaramamıştı. Pazar günü yaptığı açıklamada bu sürece de değinen DeGeneres, ne olursa olsun çıkan her haber kaba biri olduğum yönündeydi. Ama bu işten mağdur gibi görünmeden, şikayet etmeden nasıl sıyrılabilirim sözleriyle kendisini savundu. Ben dobra biriyim. Düşünmeden konuşurum. Sanırım bu yüzden insanlar beni kaba sanıyor. Program da zaten oldukça tatsız bir şekilde bitti dedi. Hollywood'da eşcinsel olmanın hala sorun yaratabildiğini dile getiren DeGeneres, bu durumun kariyerini doğrudan etkilediğini belirtti. Reklam verenlerin geri çekilmesi ve kanalın dizisinin tanıtımını durdurması sonucunda doksanlı yıllardaki sitcomunun da yayından kaldırıldığını açıkladı. Geçmişi başarılarla dolu olan Ellen DeGeneres, otuz yılı aşkın süredir Amerikan televizyonlarının en tanınmış yüzlerinden biri. Oscar, Grammy ve Emmy ödüllerine ev sahipliği yaptı. Animasyon film Kayıp Balık Nemo'da Dory karakterine sesiyle hayat verdi. Ancak artık hayatına İngiltere'nin tarihi taş evlerinde, sessiz bir kırsalda devam ediyor.
Yeni projelere kapısının açık olduğunu dile getiren DeGeneres, "İngiltere'de bir talk show yapmayı çok isterdim ama izleyici alışkanlıkları artık bambaşka. İnsanlar telefonlarından izliyor, televizyonla aramız açıldı" dedi. Geleceğiyle ilgili olarak ise, "Henüz ne yapacağımı bilmiyorum. Sadece eğlenmek, üretmek istiyorum. Tavuklarımı seviyorum ama biraz da sıkıldım" diyerek sözlerini tamamladı.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.